Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte devasa bir blind bag açacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, önceden de büyük bir tane blind bag yapmıştım ama o normaldi, yani böyle büyüktü ama yani bunun kadar asla değil arkadaşlar. Yani bu yanında sönük kalır. Arkadaşlar bu aşırı devasa oldu, yani büyük oldu diyelim. Biliyorsunuz ben diğerinde 25'e 50'likten bir tane kağıttan blind bag yapmıştım. Bu X onda bir tane blind bag yani kağıt kullanmıştım. Bunda iki tane kullandım ve aşırı büyük oldu arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar ben video fikri istiyorum arkadaşlar ama siz hala atmamaya devam ediyorsunuz. Arkadaşlar lütfen sizden sadece abone de istemiyorum şu an. Normalde herkes abone ister ama ben sadece video fikri istiyorum. Çünkü arkadaşlar ben en son attığım video 3 hafta önce atmıştım. O yüzden yani ben her hafta atmak istiyorum ama aklıma bir şey gelmediği için haftalar sürüyor neredeyse. O yüzden arkadaşlar yani bu bile aklıma zor geldi. Karşıma çıktı, hemen yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Hazır mısınız? Videoya sığmayacak, o yüzden biraz ileri gidiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Sadece büyüklüğüne bakın. Aşırı büyük oldu. Diğer bundan küçük olan arkadaşlar sadece şurama falan geliyordu. Bu aşırı büyük. O bir tane kağıdın iki tanesi. Yani iki tane kağıdın birleşimi demek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere emoji ile alakalı bir blind bag yapmışım. Şu şekilde aşırı büyük oldu. Arkasında da çıkacak paket var. Çıkacak paketler var daha doğrusu. Yani buradan bir tanesi çıkmayacak. Burada 4 tane paket var ama arkadaşlar ben içine hediyeler de koydum. Toplamda 7 tane paket var içinde. Şu şekilde yani arkasında. Bu 4 tane ana paket. 3 tane de sürpriz hediye koydum. Şu şekilde yıldız sen seç diyor burada. Rare var. Normal her zamanki gibi. Epic var. Legendary var ve Secret var. Yani gizemli var. Şu şekilde. Bunlar ana paketler. Yani bunlar çıkacak ama ekstradan 3 tane sürpriz hediye çıkacak. Şu şekilde. Ben normalde böyle içim böyle şiş, yani bir sürü paket koyacaktım ama sadece bu kadar aklıma sadece 4 tane emoji geldi. Emojilere bakmaya fırsatım olmadı. O yüzden şu şekilde. Ağlama emojisi var. Kızgın emoji var. Bir de şurada böyle kalpler oluyor şöyle. İşte o var. Bir de Bir tane daha vardı da onu unuttum. Bu şekilde. Evet. Bir de Hello Kitty squishy'si var <laughs> her zamanki gibi. Ama arkadaşlar yani ben Hello Kitty'yi seviyorum arkadaşlar. Yani paketin içinde de Hello Kitty'de hediyeler var. Yani o şekilde. Şu şekilde. Şimdi açmaya başlayabiliriz. Şöyle. O kadar büyük ki zor açılıyor. Seslere bakarsanız. Aşırı zor açıldı. Şimdi arkadaşlar açtım. İlk hediyemiz neymiş? Rare gelecek. Rare'yi bulmam lazım. Hatta ilk önce bütün paketleri çıkartayım bir paketin içinden. Rare'den başlayalım. İlk hediyemiz o çünkü. Bu şekilde Rare paketimiz var. Bunun içinde de emojilerimiz var. Şu şekilde birinci paketimiz. Bu arada arkadaşlar çalışma masası aldım. Onu da paketlere dizdiğimde gösteririm. İkinci paketimiz neymiş? Epic var. Epic biraz büyük. Çünkü normal böyle yapacaktım ama sığmadı onu. Böyle yapmak zorunda kaldım. Epic paketimiz bu da. Şöyle. <clears throat> Sonraki neymiş? Legendary. Yani efsanevi. Şu şekilde. Şey diyeceğim ben. Yok mu? Evet. Ve de son olarak Secret var. Şu şekilde. Şimdi hediyeleri geliyor. Bunlar bakın üzerinde sürpriz yazıyor. Bunlar sürpriz hediyelerimiz. Şu şekilde bir tane de böyle bir tane sürprizimiz var. Diğerinden biraz küçük, biraz. Bir de küçücük bir tane sürpriz. Şu şekilde. Paketimiz bitti, bu kadardı. Son kez şöyle göstereyim. Bak da bu şekilde. Kalsın. Ben paketleri düzüp geliyorum. Evet arkadaşlar, paketlerimiz bu kadar ve bu da çalışma masam. Şu şekilde bir çalışma masamız var. Şurada çekmecesi var gördüğünüz üzere. İçinde de aldık. Bir dakika. Şöyle işte arkadaşlar boyalarım falan var. Burada da arkadaşlar işte lavabolarım ve Stitch'im var. Şurada lavabo fotoğrafları ve Stitch fotoğrafları var. Burada da benim video çektiğim alan. Burada kitaplarım falan var. Evet arkadaşlar, şimdi ilk hediyemizden başlıyoruz. İlk hangisiydi? Evet, Rare arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu açıyoruz.
Şöyle yırtılır diye korktuğum için hep şöyle açıyorum. Çünkü arkadaşlar bunu geceden beri uğraşıyorum. Gece yarısını yaptım, sabah da en az 3 saat uğraştım. Şimdi ilk amacımız ağlama emojisi gösteriyorum. Hazır mısınız? Abone olun. Video fikri atın ve beğenin. Gösteriyorum. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Kafası biraz yamuk olmuş. Bunun farkındayım ama yine çok tatlı. Ağlıyor. Benzememiş mi? Bence benzemiş. Videodan çıkın, emojilere bakın. Benzememişse yorumlara yazın. Daha iyisini ve daha güzelini yaparım. Ama bence benzemiş. Şu şekilde bir squish'imiz var. Birinci yani şey emoji diyorum ya. Birinci squish'imiz ve emojimiz bu. Çok güzel oldu. Şimdi ikincisine geçiyoruz. Böyle. İkincisi hangisiydi? Epic'ti, evet. Hatırladım. Bu normalde squish'imiz normal aynı bunun gibi büyüklüğü. Sığdıramadım. Arkadan ablamın bir ses geliyor. Özür dilerim. Böyle bir şeyimiz var işte. Arkadaşlar aynı bunun gibi boyutu ama ben sığdıramadım. Bunda da zorla zor sığdırdım ama bunda sığdıramadım. O yüzden buna koymak zorunda kaldım. Şimdi bunu kesiyoruz. Açıyoruz. Çok tatlı değil mi? Bu en tatlısı olmuş. Bir yerlerden hava kaçırıyor. Evet, şuradan, şu kalbinden. Burada zaten aşırı zorlandım. Gördüğünüz üzere hep bant izleri var. Evet arkadaşlar, bu da bir emojimiz. Şu şekilde bayağı güzel bu da. Patladı mı bir yeri? Yok. Sağlam duruyor hala. Çok hava kaçırıyor bu. Neyse bir şey olmaz. Şimdi üçüncü paketimize geçebiliriz. Çok güzel olmuş. Şimdi üçüncü paketimiz de Legendary. Evet. Efsanevi paketimiz. Bunu elimle açacağım.
Bu da kızgın emoji. Bunu açıyorum. Hazır mısın? Gösteriyorum. Bunun squishy'si ve resmi aşırı tatlı olmamış mı? Çok sinirli görünüyor. Ben bunu pek benzetemedim ya. Siz yorumlardaki emojilere girip bakın. Benzemişse benziyor yazın. Şu şekilde bir emojimiz var. Bu da çok güzel oldu. Şimdi Secret. Bu Hello Kitty'li bir squishy. Açıyorum şu şekilde paketi. Hazır mısın? Çok tatlı oldu. Aşırı tatlı olmamış mı? Aşırı güzel olmuş. Bu da son squish'imizdi. Sıra hediyelerde. 3 tane hediyemiz var. Yani sürprizimiz. Bu şekilde. Şimdi hediyelere geçebiliriz. Şundan başlamak istiyorum. Şu yanlarına hediye paketi gibi yaptım. Bu şekilde sürpriz yazıyor gördüğünüz üzere. Şimdi açıyoruz. Makasla açayım. Evet. Parçalamak zorunda kaldım, açılmadı. Makasla da açılmıyor. Çok tatlı bir kalemimiz var. Hello Kitty'li gördüğünüz üzere. Bu şekilde bir Hello Kitty'li kalemimiz var. Uçlu kalem bu arada. Çok güzel. Bu şekilde de bir tane uçlu kalemimiz var. Şimdi ikincisine geçebiliriz. Bu büyükten devam etmek istiyorum. Bu kadar yırtılacağını tahmin etmemiştim. Bunu siz bir önceki diyorum ya, okul alışverişi videosunda görmüşsünüzdür. Şöyle koymak istedim. Not defteri arkadaşlar. Böyle bir çok tatlı ama yani ben. Bu arada birkaç tane daha not defteri vardı. Orada Kuromi vardı, My Melody vardı ama bunu almak istedim ben çünkü Hello Kitty hayranıyım. Ve son sürprizimiz ve son paketimizde sıra. Bu da flamingolu bir tane kalem tıraşı arkadaşlar. Şu şekilde, bu da aynı çok tatlı.
Arkadan motor sesi geldi arkadaşlar. Bizim evin yanında direkt yol olduğu için araba sesleri falan hepsi, bakın az önce de geldi. Bu şekilde de flamingolu bir tane kalem tıraşımız var. Arkadaşlar büyük paketin içinden bunlar çıktı. Benim en sevdiğim bu oldu. Bu aşırı güzel. Bu kadar da arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bu arada video fikri atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen, neredeyse 3 haftadır video atmıyorum. Aklıma video gelmiyor arkadaşlar. Yani ben sizin isteklerinizden devam ediyorum yola. Bu da bu arada bu video fikri değildi. Ben videoları izledim ve oradan baktım. Bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Lütfen video fikri atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.